Evet.
3,5 ayda bir sıkıntı var mı?
Şu an için gerçekten yok.
Bir tüp mideli olarak.
Yani tabii ki zorlukları illaki oldu ilk başta ama şu anda bir sıkıntı yaşamıyorum kesinlikle.
Daha önce mesela Tinkal kullandınız ZAYIFLAMAK için, Saxenda kullandınız.
Evet, kullandım. Kullandım.
Onlarla karşılaştırdığınızda ameliyatın etkisi nasıl?
Yani kesinlikle ameliyatı öneriyorum.
Neden?
Çünkü ben Saxenda, yani Tinkan'ı uzun bir süre kullandım. Bir faydasını gördüm mü? Yok. Yani yine aynen yemeğe devam ediyordum.
Hiç mi veremediniz Tinkal'de?
Yok. 5 kilo falan vermiştim en fazla.
Evet, geri aldınız mı o kiloyu?
Tabii ki.
Saxenda'yla
Saxenda'yla zaten bir hafta, tabii bir hafta kullanabildim. Sonra hamile olduğumu öğrendim.
kaldı.
<laughs> Aynen, hatta o bile sıkıntı yaratmıştı bana. Çünkü yabancı bir madde giriyor, hamile olduğumu öğrendim. Çünkü böyle bir şey beklemiyordum. Ama dediğim gibi bir tüp balon geçmişi de olarak ya diyorum ya, kesinlikle ameliyat.
Neden mesela balonda
Ya yemeğe aynen devam ettim diyorum ya, 4 köfte yiyorsam, hani normalde 4 köfteyle veya 5 köfteyle doyuyorsam ben yine 3 köfteyi 4 köfteyi yiyordum. Hani bir tanesini yemiyordum.
ilk başlarda da mı öyleydi?
Tabii ki. Yani hiç devam, sadece ilk bir hafta evet kustum çünkü niye? Yabancı bir madde giriyor. Yani mide onu tabii ki kabul etmiyor ama sonrasında aynen yemeğe devam ettim. Yani tabii ki 2 tabak yemiyorsun ama bir tabak yiyorsun. Ama aynen yiyorsun yani. Bir farkı yoktu bana göre.
Peki 10 kilo verebildiniz ama balonla.
Ama ben işte onu kendim, yani birazcık kendimi kısarak aslında. Yani bir diyetisyen desteği almamıştım o zaman için. Kendimi kısarak bir işte 9 kilo 10 kiloya yakın vermiştim ama işte tayin olduk geldik buraya, aynen almaya <laughs> devam ettim. Bir farkı da olmadı.
Balonu kaç kiloyken taktırmıştınız?
88 kiloyla.
88 kilo.
Aynen 79'u gördüm işte balonla. Ondan sonra aynen devam etti. Yani tekrar almaya devam ettim. Üstüne hani hatta balon takılıyken 79'a kadar indim. Sonrasında işte 82, 83, yani tartıda hep bir fazlasını gördüm çıktığımda.
Ama onun balonun da üstüne çıktınız sonra değil mi?
Tabii tabii. Yani aynen balon takılıyken diyorum çünkü yemeğe devam ettim.
80-90'a.
Sadece bir yatarken evet fazla kaçırmışsam sol tarafımda böyle bir şişkinlik duruyordum. O kadar. Gerçekten hiçbir farkı yoktu benim için. Keşke taktırmasaydım diyorum yani kesinlikle. Ya benim için yani tam bir fiyaskoydu.
Balonu aslında verdik ama geri aldık.
Aynen.
Şöyle, mesela siz 90 kiloydunuz bize geldiğinizde.
Hı hı.
Bizim sizdeki hedefimiz 60-65 kiloya düşmeniz.
Evet.
Hedefimiz bu. Yani sizin balon takılıyken 30 kilo fazlanız vardı.
Evet. Aynen de devam etti.
Bilim diyor ki balon fazla kiloların %30 ila 35'ini verdirir diyor. Şimdi benim sizin 30 kilo fazlanız vardı ya, bunun %30-35'i gerçekten 10 kilo yapıyor.
Verdim diyor. Evet. İşte o kadarını <laughs> vermiş.
Evet.
Ama ben ona kendim yine dediğim gibi ben biraz kendimi kısaraktan verdiğim için. Sonrasında dediğim gibi çıkarttırmaya gittiğimde işte bir diyetisyene yönlendireyim. 12. aya kadar kalıyor falan dedi ama yok yani zaten. Bana göre bir faydası yoktu. Gerçekten yoktu.
Ama ne diyor?
Bilim bir de ne diyor biliyor musun? Balon diyor %30 ila 35'ini verdirir ama balon çıktıktan sonra bütün kilo geri alır diyor.
Hı. Aynısını alırsın diyor. Çünkü mide aynen o genişliği daha da fazla genişlemiş olarak geri kalıyor. Doğru söylüyorsunuz.
O yüzden balonu sevmiyoruz.
Kesinlikle.
Bakın, Tinkar'da kaç kilo verdim dediniz?
5, 4, 5 yani en fazla 5 diyeyim yani 4 kilo.
İlaçlar için de der ki fazla kiloların %10 ila 17'sini verdirirler.
Hmm.
30 kilonun %10 ila 17'si ile 3 ile 5 kilo arasında değişir.
O da doğru yani.
Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Anladım.
Mantık bu.
Hmm.
O yüzden ameliyat dışı yöntemleri belli kiloların üzerinde ben sevmiyorum.
İşte örnek ben yani.
Çünkü verilen kilo hedefe ulaştıran bir kilo değil ve ne yazık ki etki bittikten sonra tekrar alıyorsunuz.
Kesinlikle veremiyorsunuz. Aynen.
Şimdi siz 3,5 ayda toplam 30 kilo vereceksiniz. 3,5 ayda ameliyatta 20 kiloyu verdiniz.
20 kilo. Aynen.
Vermeye devam ediyor musunuz?
Evet. Ya tabii ki ara ara duraksamalar tabii ki oluyor ama sonrasında her seferinde yani tartıya çıktığında yani eksisini görüyorsun. Bu çok mutlu ediyor. Zaten motive oluyorsun <laughs> kesinlikle.
Az yemek yiyorsunuz şu an.
Aynen. Yok ya zaten ilk 2 ay gerçekten vardı.
Gözünüz kalıyor mu?
O göz açlığı devam ediyordu. Yani bir alışkanlık var.
Olsa da yesem.
Tabii ki ben de hani rahatlıkla bir sofradan kalkıp diğer sofraya da oturan kişiydim.
Evet.
Gerçekten yiyordum yani. Ben önüne alamadım diyorum ya.
Ameliyat öncesi için diyor.
Tabii ki ameliyat öncesi için diyordu. O göz açlığım devam ediyordu ama zaten mide artık küçüldüğü için yedirmiyordu. Göz açlığı da bitti.
Şimdi bakın.
Göz açlığı da yok yani onun.
Ameliyat ortalama 1,5 yıl kişiyi kısıtlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama ikinci ayda, üçüncü ayda göz açlığı genelde olmuyor. Olsa da aynı şeyi yapa yapa alışmış oluyorsunuz.
Evet. Öyle oluyor galiba.
Keşke olmasaydı dedirten bir şey var mı?
Kesinlikle yok. Keşke daha önce olsaydı.
Evet.
<laughs> Ya hayır, benim balon yerine aslında yani diyorum ya o benim için tam bir fiyaskoydu diye. Balonu taktırmak yerine keşke ameliyat olsaydım. Şimdiye kadar zaten ideal kiloma ulaşmış olacaktım. Onu söyleyeyim.
Ben balonu bilimsel olarak etkisiz olduğu için sevmiyorum.
Evet.
Ameliyat yaptığım için değil. Balon da takabilirim insanlara.
Değil mi?
Bu da bir şey.
Evet.
Ama gerçekten bilimsel olarak etkisiz olduğu, çok etkili değil.
Evet.
Belli kilolarda belki.
İşte diyorum ya eğer ki hani zaten izleyeceklerdir. En azından benim söylediklerimi dikkate alsınlar. Kesinlikle balonu düşünmesinler. Direkt ameliyat olsunlar.
Çok etkili olacak. Çok etkili.
Kesinlikle.